Uçurum kenarında yıkık bir ülke, türlü düşmanlarla kanlı boğuşmalar, yıllarca süren savaş.
Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve beraberindeki kahramanların on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Samsun'dan Anadolu'ya ayak basarak milli mücadeleyi başlattıkları tarihi günün yüz beşinci yıl dönümünü büyük bir coşkuyla kutluyoruz. Sevgili gençler, bugün sizlere düşen en büyük görev Türkiye Yüzyılı hedefleri doğrultusunda kendi referans değerlerimizle ülkemizi çok daha müreffeh yarınlara ulaştırma gayesiyle binlerce yıl öteden gelen bu mukaddes emaneti geleceğe taşımak için bıkmadan, usanmadan çalışmaktır. Sizlere olan inancımız tamdır. Kıymetli meslektaşlarım, gençlerimizi kendine güvenen, çağın gerektirdiği donanımları edinmiş, milli ve manevi değerlerine sahip çıkan, demokrasiye inanan, çalışkan, verimli, üretken insanlar olarak yetiştirmek en önemli görevimizdir. İçinde bulunduğumuz yüzyılın güçlü ve itibarlı Türkiye'si sizlerin rehberliğinde yetişen gençlerimizin omuzlarında yükselecektir. Bu duygu ve düşüncelerle Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramımızı kutluyor. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere bu toprakları bizlere vatan yapmak için canlarını feda eden aziz şehitlerimizi ve ebediyete intikal eden gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyorum.